Buraları alın lan.
Bak Mehmet'im bak. Baksana amına koydu.
Alıyor musun burayı?
Alıyor alıyor.
Videoya çekiyorum ha.
AQ.
Ey dostum çekiver, çek çek.
Ah buyur.
Yarram.
Yok oğlum. Buraya bak, buraya bak. Coşkun, Coşkun.
Hadi dur
Coşkun müzik açayım dur dur. Dur dur.
Yavru, yavru,
Komple.
Yapma oğlum.
yavru.
Sevişmeyin, seviş.
Al.
Allah Allah.
Coşkun kapatma videoyu.
Ne oluyor amına koyayım lan?
Fışkırıyor.
Coşkun kapatma videoyu.
Baba ne yaptın ya? Yaran kulağı çekilsene.
Vay vay yürü.
Kapat. Kapat kapat.
Coşkun çek bizi bir la.
Kapat lan.
Fotoğraf la fotoğraf.
Kapat lan.
İyi oluyor.
Kapat siktir et ya.
Ritim oluyor arkada.
Çekiyorum. Çekiyorum.
Çek baba. Çek çek. Ay yavrum vay.
Ağza bak ağza.
Bak ya.
Bu MSN'den yolla bunları.
Bakın lan.
Ay yavrum vay.
Kanka çekme ya.
Tugay gel Tugay Tugay.
Bir de ortamı çekek.
Beyler hadi halay çekiyoruz. Halay havası açıyorum hadi.
Haydi.
Halay açıyorum oğlum, hadi çekin halay.
Mehmet.
Kapat lan halayı.
Mehmet. Bunu sen misin la? Allah eline tut.
Hey hey hey.
Bak çek Coşkun çek.
Hey.
Çek amına koydum.
Hey. Hey hey. Şarapçı.
Videoya çek tamam.
Kapat lan.
Hadi şuraya inelim la. Şuraya.
Haydi sağlara.
Hadi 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 halaya gel.
Hadi girin.
Hadi beyler hadi hadi hadi.
Ses duymuyor.
Var lan o zaman da bardaklar var sadece de
Mehmet bizim resimler nerede?
Bak işte ya
orada
Gel gel.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Vay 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 vay.
Ağır abi geliyor.
Geliyor.
Bak şu yarrağın kulağını tanıyor musun lan?
Hadi. Çay çekin oğlum.
Abi bu sana bozuyorsun.
Üç ayak çekin oğlum, ne yapıyorsunuz?
Omuza atın lan.
Hadi.
Hadi.
Hey!
Hey. Hey.
Hey! İki ayağa geçecek.
İki ayak oğlum siktir.
Hey!
Az lan yarak var.
Üç adımda bir tır dönüyor amına koyayım.
Yarram.
Üç adımda bir tır dönüyor amına koyayım.
Hayvan dayı bunlar. Dayı dur son günümüz ya.
Dayı son günümüzdür.
Son günümüz dayı ya.
Gel bir öpeyim.
Ankara güçsüz dayı, Ankara güçsüz.
Kanka.
Alayına sıçar.
İyidir kanka, sen ne yapıyorsun ya?
Ben şeydekiler nerede? Motoru yaktık anasını koştura koştura hiç sorma sabahta kalkamamışım.
Dayı gel halay başını çekelim.
Mesajını attım ama
Gel halay çekek gel.
Coşku'ya videoyu atıyor mu?
okuduğumda 8.30 muydu neydi?
Gel de halay çekek.
Okuduğumda 8.30 muydu neydi?
Neyse hadi.
Tamam.
Tamam kusura bakmayın usta.
Tamam abi pardon.
Otelde sikişenler var diye.
Lan Mehmet sen ne Adam iyi konsantre olamıyor.
Ölümüne kankayık.
Hani bakayım.
Korkutturacak bizi şimdi.
Kalem yok mu kalem kalem? La sana rotrini getirecektim böyle.
Sana şeyler var.
Canın sağ olsun.
Akla nerelere gideceğim ben lan?
Bunu sikeyim. Gel siktir topu gel.
Niye veremiyorum?
Çıldırdım uçun havalara.
Usta sen bana 1 milyon.